Herkese merhabalar tekrardan uzun bir aradan sonra. Uzun bir ara bizim için uzun bir ara çünkü evde bayağı bir değişiklik oldu. Şimdi size çatının üstünden sesleniyorum. Yavaş yavaş çatının şekli ortaya çıkmaya başladı. Şöyle birazcık uzaklaşayım. Şuralar çatı katının girişi olacak. Şöyle binanın en sağ arka köşesindeyim şu anda. Çatı yavaş yavaş belirmeye başladı. Şu yanda da güvercinleri uçuruyor bizim Yiğit. Bayağı cabbar bir çocuk var yanında. Manzara üst kattan süper. Tabii burası bir çatı katı olmayacak aslında. Sadece boşluk. Belki ilerleyen dönemde bir şey yapılabilir. Çatı oluşturulabilir. Çatı katı oluşturulabilir. Şimdilik bu şekilde. İlerlediği sürece yine göstermeye devam edeceğim. Bu işin sorumlusu da anda burada. Evet. Artık çatının kiremit altı çakım işlemleri de bitti. Ve üstüne kiremitleri koydular. Bugün yarın kiremitleri döşeyecekler. Bu arada şurada bir Türk bayrağı var. Kiremit çıkılınca, daha doğrusu çatı çıkılınca aklınızda olsun, yaptıracaklar için söyleyeyim. Ustalar bir bayrak dikerlermiş. Tatlı, havlu, bir miktar harçlık. Anlamı da oymuş. Birazdan o görevimizi de yerine getireceğiz.